Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni mod tanıtımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu mod ağaçlarla ilgili mod, yani kısa bir video olacak. Yani ağaçları kırmızı altı falan da kırılıyor. Şimdi size onu göstereceğim. Bazı deneyler yapacağız üstlerinde. Öyle. Arkadaşlar modu bana Kızıl Elmas önerdi. Kızıl Elmas diye bir takipçim desek, yani izleyicim desek, ne desek, yani izleyici mi desem bilmiyorum yani, öyle birisi önerdi. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar geçenki videoda da video attıktan birkaç saat sonra koydum. Yani bu uygulamanın ismini falan unutmuşum. Modun ismini. Şuradan hemen arkadaşlar yanlış yere geldim. Hayatta kalma yapalım. Sıra böyle bir ağaç. Bazı deneyler yapacağız arkadaşlar. Yaptığımızda işte gördüğünüz gibi 8 tane odun düştü yani. Ne kadar yüksek olursa olsun şu burada. Arkadaşlar sabah yapalım. Umarım sesim iyi geliyordur. Geçenki videoda sesim pek çıkmamış. Şimdi mesela şurada bir arı kovanı var. Şimdi biz bu ağacı kessek. Arı kovanına bir şey olur mu? Yok. Olmuyormuş. Aa, şey. Arkadaşlar böyle çok hızlı olduğunu kasılabiliyor Survival'da. Survival'da çok işinize yarayabilecek mod bence. Pek ağır değil yani. 1-2 MB falan. Arkadaşlar ben bazen 1.14'te bazen 1.16'da oynuyorum. Neyse arkadaşlar şimdi deneylerimize gelelim. Şimdi bu odunlarda işe yarıyor ya. Tahtalardan olacak diye bakalım. Affedersiniz arkadaşlar. Şimdi kırıyorum ve evet düşmedi bu. Arkadaşlar bu sadece odunlar için geçerliymiş. Tüm odunlarda geçerli herhalde. Deneyelim o zaman. Evet arkadaşlar bir tane böyle test yeri hazırladım. Minecraft'ta 1.14'teki tüm kütükleri ve koydum. Bir tane sonuç kütük koydum. Bunları tek tek kıracağız. Bakacağız 5-6 tane koydum üstüne. Arkadaşlar 1.16'daysanız Nether güncellemesiyle geliyor bazı onlar ama ben şu an 1.14'te oynuyorum. Normalde 1.16'da oynuyordum. Ama sunuculara girmek için falan 1.14'e geçtim. Yani o yüzden O Nether'daki ağaçları falan büyük ihtimal olmaz çünkü onlar modun şeyinden sonra geldi. Büyük ihtimalle olmaz. İşte bu zaten en başta denediğimizde. Bu neymiş? Kırdığımızda bakarız. İşte meşe kütüğünde oluyor. Çam kütüğünde oluyor. Bu huş ağacıydı galiba. Huş kütüğü mü neydi? Aynen huş ağacı kütüğü. Büyük orman ağacı mıydı neydi? Arkadaşlar bu da galiba büyük orman ağacıydı. İşte bunda da oluyor. Sadece hepsinde oluyor mu diye dedim. Galiba hepsinde olacak. Bunu çok hatırlamıyorum. Bu açıdan ben pek görmedim ya. Evet, birazdan soyulmuşa geliyoruz. Ben soyulmuşu merak ettim. Olabilir ya, bilmem. Arkadaşlar bu neymiş? Koyu meşe kütüğü bu. Önceki akasyaymış, bu koyu meşeymiş. İşte şimdi merak ettiğim soru. Soyulmuş da işleyecek mi? Ya bu biraz kötü olmuş arkadaşlar. Soyulmuş kütükler hani düşmüyor. Zaten bir kere soyulmuş, o yüzden düşmüyorlar galiba, hani kütük olmadıkları için. Soyulmuş. Evet arkadaşlar, bence mod güzeldi. Arkadaşlar bence tahtaları kırınca gelmemesi güzel çünkü hani ev yaparsanız birini kırarsanız falan düşerse kötü olurdu ne bileyim hani, ama odunla hani ev yapmazsınız ya pek, hani ne bileyim genellikle tahtalarla yapılır. O daha iyi olmuş. Survival'da kullanabilirsiniz bu modu. Buradan Kızılelma'ya tekrar teşekkür ediyorum. Görüşürüz.